Merhaba arkadaşlar, bugünkü tarifimiz açma tadında poğaça yapacağız. Bunun için gerekli malzemeler: 1 adet yumurta, sarısını üzerine ayırıyoruz. Akını yoğurma kabımıza alıyoruz. 1 çay bardağı zeytinyağı, 3 çay bardağı süt, çay bardağı ölçümüz bu çay bardağı. Klasik yani. 1 tatlı kaşığı tuz, 1,5 yemek kaşığı şeker ve ben kuru maya kullanıyorum. Bir dolu yemek kaşığı. Mayalandıktan sonra yaparken üzerine sürmek için yumuşamış tereyağı, margarin veya tereyağı yani. İster sadece tereyağlı yapın. Ben bugün peynirli yapacağım. Hem tereyağı sürüp hem peynir koyacağım. Şimdi yapılışına geçelim. Yoğurma kabımıza yumurta akını koyduk. Şimdi 3 çay bardağı ılık sütümüzü koyuyoruz. 1,5 yemek kaşığı şeker, tuz ve zeytinyağı koyup çok az karıştırıp un ekleyeceğiz. Unu da ölçerek koyayım ben size. Ölçeceğim bardak bu su bardağı. Sanırım hepimizin evinde olan su bardağıdır. Şimdilik 3 bardak koyayım. Ve mayamızı da ekleyip yoğurtmaya başlıyorum. Hamurumuz oldu. Gayet yumuşak bir hamur. Ele yapışmıyor ama yumuşak bir hamur. Şimdi mayalanmaya bırakacağız. Daha sonra yapacağız. En az 45 dakika, yarım saat mayalansın şimdilik. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalandı. Gayet yumuşak bir hamur. Şimdi bunu beze haline getirip işimizi daha kolaylaştıracağız. Bezelerimizi yapıp poğaça yapmaya başlayacağız.
Şimdi bezemizi ilk önce elimizle biraz açıyoruz. Çok ince olmasın. Bu şekilde. Daha sonra yine elimizle biraz yumuşamış tereyağı alacağız. Ve üstüne böyle, yani biraz ortasında kalmasını sağlayacağız. Üzerine peynir koyacağız. İster sade de yapabilirsiniz ama size kalmış. Daha sonra tüm uçları birleştirip tekrar beze gibi yapacağız ve tepsimize dizeceğiz. Bu şekilde. Tüm bezelerimizi aynı şekilde yapıyoruz. Yani yağısı bol olması lazım lezzetli olması için. Püf noktası o. Tüm bezelerimize bu işlemi yapacağız. Ve bu esnada fırınımızı isterseniz 60 derece ısıtalım, kapağı açık şekilde. Tepsimizi oraya koyalım tepsi mayası için. O zaman daha çabuk mayalanır. Tepsi mayası gelen poğaçalarımızın üzerine yumurta sarısı süreceğiz. Ama ben hep her zaman çok az sütle sulandırırım yumurta sarısını. Sürmesi daha kolay oluyor. 160 derece önceden ısıtılmış fırında alt üst kızarana kadar pişireceğiz. Evet, poğaçalarımız mis gibi kızardı. Şimdi elimizle hafif su serpeceğiz.
Aynen bu şekil birkaç damla yani. Ve sıcaklığıyla bir bez örteceğiz ki yumuşacık olsunlar. Bu yöntemi yani her hamur işi için kullanabilirsiniz. Fırından çıkar çıkmaz elinizle su damlatın ve bir bez örtün. Sıcaklığıyla onlar zaten yumuşayacaklar. Evet, poğaçalarımız yumuşadı. Pamuk gibi oldular. Dokusunu anlayabilir misiniz bilmiyorum ama daha sıcak ama içini de göstereyim size. Mis gibi yumuşacık poğaça. Açma tadında üstelik. Yumuşaklığını tekrar göstereyim. Bu tarifi mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. Videolarımı beğendiyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkürler.